Serviks kanseri, erken teşhis edildiğinde tedavi edilebilen bir hastalıktır.
Hocam, rahim ağzı kanseri farkındalık ayındayız. Rahim ağzı kanseri belirtileri ve risk faktörleri nelerdir?
Rahim ağzı kanseri belirtileri arasında en önemli belirti ilişki sonrası kanama, ilişkide ağrı, hastanın daha önceden olmayan değişik akıntılarının olması, karında, kasıklarda ağrı, şişlik, iştahsızlık, kilo kaybı gibi belirtiler olabilir. Rahim ağzı kanseri risk faktörleri ise çok sayıda doğum yapmış olmak, erken yaşta cinsel ilişkiye girmek, birden fazla partnerinin olması, sigara içmek, C veya A vitamini eksiklikleri gibi durumlar varsa bunlar da rahim ağzı kanseri risk faktörleridir.
Rahim kanseri erken teşhis edilebilir mi?
Üreme dönemindeki cinsel aktif kadınlarda yapılan periyodik jinekolojik muayenelerde alınan simir testi ile rahim ağzı kanseri erken teşhis edilebilir. Simir testi ile teşhis edilen prekanseröz lezyonların derecesi de kolposkopik inceleme ve biyopsilerle saptanarak uygun tedavi planlanır. Böylece rahim ağzı kanseri erkenden teşhis edilerek önlenebilir.
Serviks kanserinden korunma yöntemleri ya da yolları hakkında neler söylemek istersiniz?
Serviks kanseri farkındalık ayında en önemli başlık tabii ki de bundan nasıl korunabiliriz başlığı olacak. Rahim ağzı kanseri yani serviks kanserinden korunmanın en önemli olayı H P V aşısıdır. H P V aşısı on beş yaşın altında iki doz, on beş yaşın üzerinde üç doz yapar ve içerdiği suşlara karşı yüzde yüz korur. Kız ve erkek çocuklarına uygulanmalı. on beş yaşın üzerinde de cinsiyet ayrımı yok. Herkese H P V aşısı olmasını öneriyoruz.
Sağlığınızı ertelemeyin, düzenli kontrollerinizle kendinizi ve geleceğinizi güvence altına alın.